İsmail, yapabileceğiz mi sence?
Hadi bakalım. Efendim. İnşallah abi. Yapabileceğimizi düşünüyorum.
<laughs>
Hani A K'li adamlar gelmezse o makrolu şeyler yapar. Rahat.
Değil mi?
Vallahi yaparız ya. Ne var ki? Mermimiz yeterse bir de.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Eldeki imkanların sonunu kullanarak geldik.
Vallahi billahi ya.
Vallahi.
Silah sesi gelmiyor. Temizlemişler de olabilir.
He ya.
Oğlum nasıl göreceğiz gece gece? Aa, fener yanıyor galiba şeyin.
N P C tamam duruyor.
Duruyor duruyor duruyor. Çok güzel. Nasıl vuracağız oğlum böyle karanlıkta?
Bilmiyorum.
Tamam dur. Durdur motoru. Hadi bismillah oğlum.
Bakalım.
Hadi ben hazır hazırım. Bir, iki, dur.
Ki.
Dur lan. Dur oğlum dur. Bir ben vurdum. Saklandı.
Kaçma işte.
Bekle, boşa sıkmayalım mermiyi. Mermimiz kısıtlı.
Headshot.
Abi hiçbir şey göremiyorum şu an. Headshot.
Headshot öldü mü? Öldü.
Öldü galiba. Bindim.
Giriyoruz.
Bindim. Bodoslama. Peki içeri.
Bak. Tekneyi de göremediğimden kötü sürüyorum.
Tamam. Al yakıt abi.
yüz yetmiş altı yakıt. otuz tane gitmiş daha.
Şırınga on beş ufak mermi. Tamam. Bandaj diyorum kendim. beş canım düşük. Bloklamayacağım seni ona göre. Canın azaldığı an dön.
Tamam.
Ben devralırım. Yak fenerini. Bloklamıyorum. Gerideyim ben.
Tamam.
Zorlama.
Daha canı var. Hiç canı var da.
Geliyorum arkandan. Orada düşürdüm.
Tamam güzel.
on iki tane. Güzel. Can dolduracağım.
Ben de bir şarjör doldurayım. Kaçma işte.
Çık geri.
Tamam.
Hı. Sağ tarafa baktım.
üç H Q. Ben bir can doldurayım. Ya diğer botlar zor olacak ya.
İlerliyorum. İşte aşağı çekeceğiz İsmail. İşte yarı S M G'miz falan olsa var ya.
Efsane olacak da S M G falan yok.
Sen salayım mı sana biraz?
Ne?
Keten keten.
Yok yok, şu an ketenlik işim yok. Gel bana doğru. Nereden sıktı lan bana? O sıkmadı. Düştü.
Headshot düştü. Oo güzel. Abi yani bak bir.
Oo, nal, şırınga. Oo, etek var lan.
Hmm. Giy abi direkt. Ha ben giyeyim.
Bu hazmat var oğlum. Al giy.
Al abi bana atarsın.
Neredesin? Heh. Gel. Ben çıkıyorum.
Dikkat et.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Sıkıntı yok.
Çekil abi istersen.
Yok, canım full.
Evet, tamam.
Oo, rafine. Rafine çıktı.
Güzel bir tane daha atarız abi. Yukarıdan sıktı. Yeşil kart yeri açık abi. O sen yukarı mı çıktın?
Yok. Yukarıdaki sıktı bana. Gelecek, gelecek. Canımı dolduracağım.
Tamam. Tamam. Bir tane daha gelecek galiba.
Bir headshot attım. Kaçtı. Geri çıkıyorum.
Bakıyorum. Öldü.
Tamam.
O rushlayan öldü.
Yukarıdaki öldü değil mi?
Hı hı. Gel abi şu yeşil kart yerine bak hızlıca.
Tamam.
Ben de bakalım gerçi.
Metal yay.
Yani bir tane daha.
Füzyon lazım mı? Elektrik sigortası. Attım.
Yok.
Medina tel yayı daha. Nerede, ne taraftasın?
Yukarı çıkıyorum. Bekle. Çekip geleyim. Tamam. Çektim geriye kaçtım. Hadi bakalım.
Burada bir tane daha var aşağıda. Öldürdüm.
Oyun kastı yapma. Aa,
Ölme, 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 ölme. Ölme.
son anda öldürmüşüm şansa.
Ölme sakın. Bekle beni abi. Bekle, bensiz girme.
Tamam.
Aha, arkamdan gelmiş. Öldürdüm.
Öldü mü? Ben de orada üç taneyi falan temizledim.
Canım az ama koru beni. Sağda bir tane var galiba.
Çekmiyorum botları abi. Sadece şu mermiyi alayım biraz.
Dikkat et. Çek abi çek. Gel.
Uf, üç headshot direkt.
Gel. Ölme bak burada. Hepsi yaraşlıyor biliyorsun.
Ah arkada. Bir headshot var onda.
Geliyor. Geliyor gel gel.
Bandaj basıyorum.
Oh fena vurdu bana. Öldü ama. Öldü ama. Dikkat et.
Vurdum ona da, yukarıdakine de headshot.
Dikkat et. Can dolduruyorum.
Ya güneş çok fena parlatıyor.
Hı. Şarjör değiştiriyorum. Mermim birazcık azaldı.
Onu öldü.
Nereden sıkıyor lan?
O da öldü.
Bitti mi burası?
Aa, kartları almayı mı unuttuk ya?
Bitmemiş.
Ciddi ciddi.
Almadın mı sen kartları? Bir tane daha var.
Unuttum ya.
Rush diyor yukarıda. Öldü.
Uf. Uuu, çok korktum.
Oğlum kartları harbi almadın mı?
Allah unuttum onu ya. <laughs> Ya fail.
Tamam mısın abi?
Dur abi botları temizleyelim.
Yok mu bu oğlum? Bitti. Bitmedi mi?
Hadi yani şey lootlayalım.
He. Tamam okey.
Hepsi lootlandı gerçi. Tamam açalım abi direkt.
Açıyorum hemen.
Ne kadar mermi var?
Ee, doksan bir doksan yedi. Sen de?
İyi, bende de aynı. yüz iki.
Başlattım. Nereden iniyorduk lan? Aynı yerden inelim.
Aa abi şurayı lootlamadım. Neyse tamam. Şimdi boşver.
Öldürünce lootlarız ya. Nereden ineceğiz? Şuradan.
Şuradan inelim abi. Her zamanki taktik.
Arkadan sıkacağız mı?
Bir iki sıkalım kaçalım abi. Çok da sıkmayalım.
Keten atsana bana.
Yarısını attım abi. Hatta yarısından biraz fazla. Sen de bana bir iki tane şırınga atsan iyi olur abi. Atsa. Bir dönsün iyice.
Oo sıkıyor lan.
Headshot.
Tamam tamam mermi harcama gel. Al şırınga.
Bunlara bak. Tamam.
Al iki tane daha. Al iki tane daha attım.
Hoş. Canımı da fullemeyi unutmuşum. Bir tane şırınga basıyorum.
Tamam. Çekmedik lan.
Sen de çektik ya.
Çektik mi?
Ya ben bir iki tane sana vurdum ya, gelir eller.
Bir yürüyor ince ince.
Korkuyorum şimdi. Gitmedi.
Lan çakmağı düşürdük.
Bakıp geliyorum hemen.
Dikkat et. Takılma orada. Ben bakayım istersen seni kasıyor İsmail.
Bir ince ince üstümüze yürüyorlar sanki. Gel İsmail.
Tamam.
Gel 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 gel.
Nereden yürüyor lan bu?
Üstümüzde. Solda. Geliyor sanki. Bir gidip bakayım ben ya. Gelmiyor bunlar.
Dikkat et.
Allah.
M iki ile sıkıyor.
Headshot. Headshot yedi.
Headshot. iki hit bir headshot vurdum. iki headshot da
Nerede ben göremedim şu an.
sağdaki sağdaydı.
Düştü. Şarjör değiştiriyorum.
Ah mermi bitti. Çok kötü ya. Çok kötü bir his.
Şırınga basacağım.
Tamam.
Sen de. Geliyor bir tane daha. Oğlum arkamızdan gelmesin. Ben Berkay'a bakıyorum.
Şu ikinci katta yalnız ha.
Tamam arkasından.
Lan. Öldü mü o da?
Yok ölmedi. Bir şırınga daha bastım.
Abi cam basıyorum.
Tamam. Altı mermi var yalnız. Çabuk. Geliyor.
Bak geliyor.
Headshot. Mermi bitti. Arkaya bakıyorum.
Mermini doldur gel. Bas.
Kaçtı oraya.
Kaçıyor. on yedi can.
Tamam bas sen bas bas bas. Düştü.
Olmadı sen de çekil abi biraz.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Geliyor geliyor geliyor.
Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Bakman lazım.
Kaç. Geriye kaç.
Bakman lazım.
Bakıyorum buraya.
Gelebilir. üç mermim var, değiştireceğim.
Tamam bakıyorum. Geliyor.
Tamam. Sen de orası. Geldim.
Öldü.
Geldim.
Aa.
Bakma lootlara hiç. Onları sonra hallederiz.
Yo yo bakmıyorum. Şırınga basıyorum.
Tamam, okey. Ben de. Susturucu, şırınga. Tamam mısın?
Tamam abi.
Yavaş yavaş çıkıyorum. Lootlara da bakın. Patlayıcı mermi, double. Şırınga.
Mermi değiştiriyorum.
Tamam. Şırınga.
Mermi falan var mı? Bakıp geliyorum abi.
beş elli altı. Dikkat et. M iki'lilerin hepsini öldürdük diye biliyorum ben.
İlk şırıngasını aldım.
Oğlum ananı avradını. Gel aşağı, gel gel gel.
Burası yeter mi? Headshot. Lan iyi headshot vuruyor lan.
Şarjör. Yalnız fazla mermim kalmadı benim ha. Anam.
Abi. Geri kaç, geri kaç.
Headshot.
Headshot.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Da oğlum pompalı o.
Sen çok yedin sanki.
Uzaktan vuramaz. Bir ince çıkayım mı? Ha geliyor. Düştü.
Öldü.
Geliyor. Gene sanki.
Bir tane daha var.
İyi bak güzel.
Yapabiliyormuşuz lan.
Vallahi yap. Çok da temiz yaptık abi.
Patlayıcı bomba çıktı lan.
Hmm.
Yüksek patlayıcı bombadan şey çıkmıyor mu oğlum?
Patlayıcı maddeyi öğrendik.
Olsun. Free.
Bir yerde daha var ama nerede?
Var var.
Bitti. Aha.
Nerede? Dikkat et.
Ha siktir öldüm. Abi yattım.
Öldün mü?
Tam öldürmedi. Öldürmen lazım.
Tamam öldürdüm.
Tam beni kaldır.
Neredesin?
Şeyin, e, helikopter pistinin yanındayım.
Gördüm, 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 gördüm.
Forkliftin orada. İyi şansa bak yatmadım.
Kaldırıyorum.
Oh, çok korktum öldüm diye. Arkası dönüktü biliyor musun? Dedim herhalde bir iki headshot vururum.
Bastım şırınga. Bir daha bastım.
Gelmedi birincisi. Ben de bastım.
Tamam.
Tamam geldi. Uf, çok korktum abi.
<laughs>
Çok korktum. Ha kalbim. O grenade launcher çıktı.
O ne lan? Bakayım.
Gel bak.
Grenade. He. İyi. Dur abi ben alayım onu.
Allah adam adam gelirse kafasına fırlatırsın abi. İşe yarıyor.
Vallahi yaparım.
İşe yarıyor çünkü.
Yaramaz mı?
Ne kadar kaldı? Aa gel şuranın lootuna da bakalım. sekiz dakika kaldı.
Daha çok var.
Askeri chestlere bakayım. Söylemeyeyim.
<laughs>
Pardon.
Güzel.
Etrafı keselim.
S M G. Oh S M G. Güzel güzel. Vallahi koydum bombaları. Tepeye çık.
O bayağı yaptık abi. Biz
Yaptık tabi. Kartımız olsaydı güzel olacaktı da.
duo daha iyi yaptık hatta, bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Vallahi duo daha iyi yaptık. Koordinatlaşa koordinatlaşa.
Aynen öyle. İşte bolt olacak bir de burada bizde. Gelenleri indireceksin işte. Bomba atar aldım vallahi.
Kimse gelmese de temizce bitirsek şimdi.
Sorma ya. Yaroto'yla zor abi burada adamlarla kapışmak.
Evet.
Sende kaç hurda var? Var mı daha doğrusu?
Ve şurada var ya. Bende bir şey yok.
Hmm.
Adamları kesiyorum ben.
Tamam.
Ketem.
Şırınga lazım mı? Hayvan gibi şırınga var bende.
Dört tane var abi bende şimdi.
Gel atayım gel. Ne olur ne olmaz gel.
Şunları keseyim de gene.
Niye kesiyorsun?
Ketem.
He. Al şunları.
Gerçi artık gelme, kalmadı şimdi. Tamam. Tamam abi sağ ol.
Tamamdır. sekiz tane de patlayıcı mermi çıktı.
Şöyle yapayım.
iki double var. Al double. Mermisini de atayım sana. Al. Ne olur ne olmaz.
Şöyle.
Tarafa bakalım da.
yedi dakika var daha. Yukarı çıkalım abi, yukarı. Burayı izliyor olabilirler. Her an gelebilirler yani.
Burada kamera göremedim de aslında var ya.
Şurada bir yerde yok muydu oğlum?
Ha, şurada vardı yukarıda. Tamam, varmış.
Şurada bir yerde var bak. Aha şurada.
Ya mavi kartı nasıl unuttum ya? Elite chest'i kaçırdık.
Bir de söyledin ha. <laughs> Kendin söyledin, kendin unuttun. <laughs> Oradan roket de çıkabiliyor değil mi?
Tabii canım, Elite chest abi o. Oradan her şey çıkıyor.
Gidip alıp gelsem mi? Ama uzak ya.
Ya uzak. Şimdi şey abi sıkıntı olur.
O bir metal yay daha. üç metal yay oldu.
Adamlar gelir falan.
Bunları gidip bırakıp gelelim mi? Bitirdikten sonra hani.
Ha, mavi kart için mi?
Evet.
Olur. C dört çıkarsa gerçi sen o sevinçle hiçbir şey yapmazsın herhalde.
Tabii.
Gerçi yok ya, gider geliriz gene. Buradan hani başka şeyler de çıkabilir.
Aynen, roket moket çıkar oradan. On numara olur. Şu arkadaki varilleri kırmak lazım.
Ya bak her, ne bileyim, her türlü şey çıkıyor.
Var mı? Varmış benim, tamam.
H Q kafalık çıkar belki.
Onu öğrendik de.
Onu öğrendik. Şu an H Q setiz değil mi?
Hmm. Aynen. Full H Q'yuz. Aa, ben tepedeyim. üç metal yay, beş metal boru, bir susturucu, bir rafine, üç teknoloji çöpü, iki S M G gövdesi, laptop, kamera.
Bütün abi yerine geçti. Hadi metal levha, mermiler.
Güzel güzel.
Tabanca mermilerini atıyor. Pompalıları atıyor.
Güzel.
Vallahi çok da iyi yaptık ha.
Herhalde lan. Rahat rahat yaptık valla. Hani bu kadar ilk defa bu kadar rahat yapıyorum. Gerçi fazla yapmadım daha önce de. <laughs>
Hani çoğunlukla böyle beş altı kişi yaptık ya abi.
Hmm.
Vallahi en rahatı buydu. Kafam böyle rahat.
Güzel it atıyorsun lan, aferin. <laughs>
Böyle. Ya ben bazen hani adamı vururken şeyi kaçırıyorum heyecandan. Canıma bakmıyor. On, onlar kötü oluyor.
İşte ani kaçışlar yapmamız lazım.
Baksana şuradan işte.
Birden böyle sıkıp kaçmamız lazım. Biz bekliyoruz sıkarken. Hedef almayı, almayı.
Kaç dakika daha?
Alışacak elimiz yavaş yavaş.
Tabii canım. Daha yolun başındayız. Dört buçuk dakika.
Ay, ay, güzel. Dört buçuk dakika mı kaldı?
Hmm.
Güzel.
Güzel temizledik ya. Yani botları bitirdiğimizde sekiz dakikası vardı.
Hı. Oğlum bir daha yapalım.
İyi yeter.
Hı.
<laughs> Yarın yaparız abi ama. Hani adam gelecekmiş, oymuş, buymuş, aldırış etmeden gelelim işte.
Dalış tüpü falan da alalım o zaman yanımıza.
Hmm, geldim atlarız direkt.
Hani en kötü ihtimal metal yayı falan kurtarırız.
Hmm. Silahlar şey olmaz.
Tabi dalış tüpü. Silah önemli değil oğlum. Metal yay çıksın yeter abi. üç metal yay var bak şu an. üç tane silah.
S M G olsa daha rahat, rahat ederdik de.
Oo, hem de nasıl. Hem de nasıl. Hani şuradan S M, şuradan S M G çıksa yaparım yani, ben öğrenirdim de Furkan öğrenmeyeseydi iyiydi.
Şimdiye çoktan bitirirdik. Şu an şuradan ne çıksa sevinirim. Roket, L doksan altı.
L doksan altı değil ben roket L doksan. Abi benim öğrenip yapamadığım bir şey hiçbir zaman hoşuma gitmez.
Öğrenmediğimiz her şey işte.
Hı. Ya bir roket çıksa
Sanki roket şeyden ee,
içeriden mi?
evet içeriden çıkacak. Elit chest'lerden.
Gidip geleceğiz, gidip geleceğiz. Ne çıkarsa çıksın gidip geleceğiz abi.
İki buçuk dakika. Üç dakika.
Ne yaparız biliyor musun İsmail?
Hı.
Ben senin üstüne alırım. Sen kartları alırsın gelirsin.
Hı hı.
Kil çekip. Nasıl?
Tamam. Ee,
Ama yolda molda sıkıntı yaşar mıyım acaba?
ya yok beraber gidelim abi, ne fark eder.
Tamam.
Sahile kadar şey mi bekliyor? Şimdi sen bir de şey mi diyorsun? Hani ben kill çekeyim. Sen beni sahilden mi alacaksın?
Ben gelirken sen gel. Yok ben gelirken sen gel diyecektim de. Neyse.
Yok. Sıkıntı yok onda ya. Geri beraber geliriz ya.
Aynen.
Bu sefer arbaletlerle geliriz. Sıkıntı olmaz.
Aynen. Kaç dakika?
Söylüyorum. İki dakika.
Güzel.
Çok da.
Bak boltum olsa korkmam burada durmaktan.
Hmm.
Bir bolt sekiz x olsa hiç sıkıntı yok.
Mavi kart yerinde iki askeri, kırmızıda iki elit var abi. Askeriden de güzel şeyler çıkıyor. bir kırk dört.
Abi bu oyunda bak en iyi yer askeri tünel. üç tane mi çıkıyordu orada elit?
üç tane aynen. Ve yolda zaten şeyde ee, yani botları temizlerken zaten yetiyor.
Köpek gibi topluyorsun. Hmm.
Bazen onlardan da güzel şeyler çıkıyor.
En iyi askeri tünel. De ben orayı orayı yapamıyorum abi. Yapamamıştım yani.
Orası tek zor ya.
Bu ne lan F F F F.
Biri banlandı herhalde. Aynen.
Ne demek be?
Ya şey var herhalde ya. Press F pay respect, hani saygını gö- göstermek için F bas gibisinden.
Hmm.
O hani ruhuna Fatiha gibi.
Allah Allah.
Değişik böyle oyunlarla alakalı bir şey. Ben de tam bilmiyorum.
Hı. Abi bir de şey çık, sapli çıksaydı güzel olurdu ha.
Nereden biliyorsun çıkmayacağını?
Atar mıyız burada?
Atarız. Gider geliriz. Bak da bak devam ederiz.
Aynen.
Benim deniz evine koyarız. Ben orada kill çeker direkt ana evden kırmızıyla maviyi getiririm.
yirmi beş saniye.
Hadi o kadar kalmış mı?
Hı hı.
Konuşurken hızlı geçmiş.
<laughs> Güzel oldu güzel abi valla.
Hadi bakayım.
Biz senle biz senle her şeyi başaracağız.
Vallahi tertemiz ya.
Deniz lootuyla başladık İsmail.
Hadi bakalım tertemiz.
Denizlerin Fatihi olacağız. <laughs>
Hadi bakayım.
Ne çıkacak bakalım abi. üç, iki, bir
Hop.
ve M doksan iki Bolt.
İşte bu.
Bolt abi.
Bolt iyidir. Bolt iyidir.
Bolt candır. Holo. A K güzel abi.
Ha şeyde R F yayıncı da çıktı.
<laughs>
Vallahi R F yayıncıya sevindim. Gel direkt suya atlayalım ya.
Güzel. Ne taraftaydı tekne?
Bilmiyorum ki. Neyse inelim aşağı.
Niye atlayacaksın suya? <laughs>
Ha askeri yenilenmiş. S M G body. <laughs> Bir, bir hazmatlı düştü sanki gözümün önünde.
Atladım la atladım. Holo on numara oldu abi.
Seninle ikimiz güzel duoyuz ya.
Aynen.
Bence bu şeyden sonra e, adını sen söyle.
Hı,
Bu official'dan sonra iki x duo'ya bir başlayalım abi seninle.
olabilir. Ama yok ya, resmi sunucularda oynamak istiyorum. Sezon halinde çekmek istiyorum İsmail. Trio olabilir. Trio resmi sunucu var.
Trio o zaman güzel bir kişi seçmemiz lazım. Şu sol alta baksana.
Aynen.
O kadar kişi içinden bir kişi seçmemiz lazım abi yanımıza. Kim o gönüllü?
Valla ben bilmem onu da. İlk duo sondajımızı yaptık. Ben ihtimal vermiyordum pek açıkçası ama on numara oldu. Videoyu da burada sonlandıralım madem. Değil mi İsmail? Yeter bu kadar.
Yani yaptık geldik.
Yani anam ne oluyor lan? Allah belanı vermesin. Korktum hayvan eti yiyen.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Vallahi korktum. <laughs> Of, videoyu da bitirelim abi. Yarım saat oldu video.
Hadi şunları bir eve götürelim sağ salim.
Yeter. Aynen öyle.
Bir el salla lan. Kapatıyoruz oğlum. Tipe bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Tipe bak, gözler gözükmüyor. Geçti arkaya.
Tamam ben gemiye geçeyim.